Yani iki senedir biraz Galatasaray'ın başlattığı bir süreç oldu. Yani eli ilk yükselten Galatasaray oldu. Geçen se- bir önceki sezon şampiyonluk gelince Fenerbahçe'de zorunlu olarak Galatasaray'a uymak durumunda kaldı. Yani yıldız oyuncu politikasıyla Galatasaray başarılı olunca Fenerbahçe'de biraz yapıyı değiştirdi. Aslında geçen sene benzer kalitede iki kadro izledik ama küçük farklar belirledi sonucu. Şimdi bu sene Galatasaray'da transfer çok merak ediliyor. Yani gündem henüz belki çok yoğunlaşmış değil ama beklentiler çok yoğun. Galatasaray taraftarları az önce senin söylediğin gibi işte Fenerbahçe'nin Mourinho hamlesiyle birlikte acaba Galatasaray karşılığında nasıl bir hamle yapacak, bunu merak ediyorlar. Ama Galatasaray'da biraz da tabii yapısal bir değişiklik var. Erden Timur'un ayrılmasıyla birlikte orada yeni bir kurgu oluşuyor şu anda Sportif A Ş'de. Aslında futbol aklı çok fazla değişecek diyemeyiz. Yani Erden Bey orada icracı konumundaydı ama içeride zaten belli profesyoneller vardı. İşte şu anda mesela aktif olarak görevini sürdüren Ayhan Akman son iki sezondur Galatasaray'ın transferlerinde çok çok etkiliydi. Çok fazla belki ismi ön plana çıkmadı. Hatta tam tersi genelde olumsuz şekillerde biz Ayhan Hoca'nın ismini duyduk. İşte iki tane oğlu burada, acaba onlarla ilgili bir kaygı mı taşıyor yoksa kulübe mi hizmet ediyor gibi böyle iddialar, tırnak içerisinde iddialar vardı ama aslında görünenden çok farklı şekilde Ayhan Akman hem oyuncuların belirlenmesinde, scout ekibiyle birlikte oyuncu izlenmesinde çok çok önemli katkıları vardı. Şu anda da yine transfer harekatında, şu an Galatasaray'ın transfer aklında önemli bir yer teşkil ediyor. Yönetici boyutuna gelecek olursak Erden Bey'in ayrılığı sonrasında orada işte İbrahim Bey, İbrahim Hatipoğlu ve Maruf Güneş Sportif A Ş'nin başındaki iki isim gibi gözüküyorlar. Tabii bir de Cenk Ergün ismi var. Galatasaray taraftarlarının çok yabancı olduğu bir isim değil. Daha önce de Dursun Başkan'ın bir önceki döneminde de önemli transferlerin altında imzası vardı. Son iki sezondur kulüpte biraz daha, nasıl söyleyelim, çok aktif bir görevi yok aslında.
İdari işler gibi, oyuncu sözleşmeleri e, tarzı sanki biraz anladığım benim.
Yani bizim alıştığımızdan daha geri plandaydı en azından Cenk Bey. Şimdi en azından transfer görüşmeleri anlamında daha ön planda olacağı bir kurgunun içerisinde olacak Galatasaray. Ya tabii Erden Bey Galatasaray taraftarının son yıllarda, belki de Türk futbolunda son yıllarda en çok sevilen yöneticilerden bir tanesiydi. Onun ayrılığı da yani iki sene üst üste şampiyon olmuş bir takımda bir anda böyle bir olumsuz da bir hava oluşturdu. Özellikle sosyal medyada bunu görüyoruz. Böyle taraftarların bir bölümü karalar bağlamış vaziyette, yani yeni sezona dair ne olacak, nasıl olacak diye. Orada da biraz Okan Hoca'nın rolü değişti aslında. Okan Hoca tabii ki zaten çok çok başarılı teknik direktör olarak bu seneyi rekorlarla bitirdi ama biraz daha o da kendisini en azından medya önünden uzak tutuyordu. Şimdi biraz daha camianın liderliği, en azından sözcülüğü anlamında liderlik konumuna taşımış gibi gözüküyor. Çok doğru mesajlar verdi bu Oluşan endişeyi dağıtmak adına önemli mesajlar verdi. Galatasaray'ın geçen seneden farkı, ki Okan Hoca da bunu sık sık söyledi, bir avantaj olarak değerlendirilebilecek şey şu. Geçen sene Galatasaray Haziran'ın dördünde sezonu kapattı. yirmi beş Haziran'da sezonu açtı ve ilk resmi maçına Temmuz'un ortasında çıktı. Bu sene burada bir aylık bir avantajı var Galatasaray'ın. İlk maçına yirmi Ağustos'ta çıkacak. Ağustos'un sonuna doğru çıkacak ön elemeye, playoff'a ve kampın başlangıcı da işte üç Temmuz'da İstanbul'da başlıyor. dokuz Temmuz'da Avusturya'ya gidecekler. İkinci etap kampa bile şu an öngörülen transferler yetişse önemli noktalarda, özellikle işte orta saha ve sağ bek, birazdan isimler üzerinden de gideriz ama en azından hedeflenen transferler oraya yetişse bile Galatasaray adına herhangi bir problem teşkil etmeyecek. Şu anda da yönetim yavaş yavaş artık somut adımlar atmaya başladı. Zaten dediğim gibi sezon bitti. Erdem Bey'in ayrılık süreci yaşandı. Sportif'te bir kurgu var ama henüz onların da resmi ataması gerçekleşmedi. Bu ayın sonunda işte yirmi, yirmi dokuzunda yanılmıyorsam resmi olarak atamalar gerçekleşecek ve artık yetki sahibi olacak oradaki yöneticiler de yeniden ve somut adımları göreceğiz. Ama bu şu demek değil, Galatasaray yönetimi işte bekliyor yirmi dokuzunu ya da sonrasında altı Temmuz'da bir yetki genel kurulu var, onları bekliyor anlamı taşımıyor. Zaten yapılmış listeler vardı, üstünde çalışılan oyuncular vardı. Okan Hoca'nın dahil olduğu, Okan Hoca'nın da fikir birliğine vardığı birçok isim var. Bunlarla ilgili de artık yavaş yavaş temaslar, görüşmeler başladı. Tabii ön plana çıkan noktalar belli. Sağ bek ve orta saha transferleri. Buralarda da bunun altını çizerek söylüyorum çünkü bunu her sorduğumuzda söylüyorlar. Özellikle başkan zaman zaman şöyle eleştiriliyordu devre arasında da, işte bonservis ödemek istemiyor, çok para harcamak istemiyor falan gibi ama bu konuda herhangi bir çekince yok. Okan Hoca da bunu söyledi. Yani başkanımız bütçe konusunda rahat olabileceğimizi söyledi dedi ve hem orta saha için hem sağ bek için Galatasaray böyle çift taneli bonservisler ödeyebilir istenen oyuncularla uygun şartlar oluşursa. Dediğim gibi yavaş yavaş isimlere de geçebiliriz. Hem bu mevkilerde hem de diğer noktalarda.
Şimdi o zaman şöyle bir hemen sorulara bakalım. Emre Karabulut demiş ki Neymar'ın sağlık raporu istendiği doğru mu? Son olarak İbrahim Hatipoğlu Almanya'ya gidiyor. Goretzka ile ilgili bir gelişme olabilir mi? Demiş.
Yani Neymar konusu tabii çok yani çok <laughs> gerçekçi bir şey değil. Biraz böyle espri olarak bunu addedebilirim. Neymar
Ben artık sosyal medyanın hızına yetişemiyorum.
ya bugün çıkmış o, o, o yönde haberler ama tabii ki ol, olacak bir iş değil. Öyle bir durumda da değil. Yani Galatasaray son yıllarda biraz işte geçen sene mesela harcama limitiyle ilgili problemler olduğu için biraz risk barındıran oyunculara gitmek durumundaydı. Çünkü bonservis ödemek, ödememe, ödeyemiyordu daha doğrusu ve Bazı riskleri barındıracak. Eğer tutarsa da Galatasaray'a çok fayda sağlayacak isimler üzerinden hep transfer politikası şekillendi ama bu sene ben daha garanti isimler üzerinden bu işin olacağını düşünüyorum. İşte Goretzka ismi çok fazla çıktı ama yani şunu söyleyeyim. Goretzka ismi niye gerçekçi değil? Bayern Münih'ten ayrılacak ama Bayern Münih'te aldığı maaş yirmi milyon euro Goretzka'nın. Bunu sordum. yirmi milyon euro yıllık maaş alıyor ki zaten Bayern Münih'in de şu anda yaşadığı sıkıntıların biraz sebebi bu. Normalde aslında bu planlamaları çok iyi yaparlar her zaman ama o çok yüksek maaşlar biraz onları zorladı ve hoca bulamadılar Bayern Münih. Yani Vincent Kompany'yi getirdiler. İsim olarak belki tatmin edici olabilir ama bir önceki sene küme düşmüş bir takımın teknik direktörünü getirdiler. Hatta şöyle bir espri yapılıyordu. Onu söyleyeyim. Florya'da işte Bayern Münih'in bu hoca arama sürecinde, sezon, sezonun bitimine yakın süreçte kendi aralarında idari ekip, oradaki profesyoneller şunun esprisini yapıyorlarmış. Ya Bayern Münih işte o hocaya gitti olmadı, Tuchel'e gitti olmadı. Acaba Okan Hoca'ya gelirler mi falan gibi böyle espriler de o dönem yapılıyormuş. Ama Goretzka konusu Galatasaray için çok gerçekçi bir konu değil. Dediğim gibi yirmi milyon euro yıllık maaşı var. Muhtemeldir ki buna yakın bir beklentisi olacaktır. Bundan sonraki süreçte de kariyer olarak da yani şu anda Türkiye'yi seçeceğini ben çok tahmin etmiyorum. Her ne kadar herkesi çok heyecanlandırsa da beklentileri gerçekçi tutmakta fayda var.
Peki bir anketimiz var bu arada sosyal medya hesaplarımızda. Şimdi sosyal medya hesabından biz anket açtık ama yayınımız boyunca, e, hemen yan tarafta Emre sen de fark etmişsindir bir Neymar, e, yangını var alev alev. Taraftarlar artık kendi, bizi izleyenler kendi aralarında bu konuyu tartışmaya başladılar. Biz, e, programımızın bir bölümünde konuşmuştuk. Neymar'ı Galatasaray'da görmek ister misiniz diye Futbol Plus sosyal medya hesaplarından sorduk. Şu an ankette yüzde elli üç hayır, yüzde kırk yedi evet oyu var. E, ben, e, <laughs> hayır kısmındayım çünkü Neymar Neymar değil yani şu an Galatasaray'a maaş yükünden fazla verebileceği bir şey var mı? Benim için soru işareti. Tabii ki çok büyük bir isim tartışmasız ama yani <laughs> bilmiyorum. Sen toparlarsın buradan.
Ya Neymar'ı en son ne zaman futbol oynarken gördük ki zaten yani. Saha içinde böyle üst düzey ya da profesyonel anlamda bir futbol oynarken görmeyeli bayağı bir oldu. Çok çok özel bir oyuncu tabii ki, çok müthiş bir yetenekti. Hatta yani çok genç yaşta da çok fazla başarı kazandı. İşte Barcelona'da bir sürü şeyler başardılar. Ama ona rağmen tabii ki beklenti çok daha büyük olduğu için bir hayal kırıklığı gibi gözüküyordu. E, yaşı itibariyle de artık yani kafada futbolu bitirmiş gibi gözüküyor Neymar. Suudi Arabistan'a gitti, korkunç bir para aldı ama orada da çok oynayamadı. Sakatlıklar, çok da profesyonel olmayan bir hayat tarzı olduğunu takip edebiliyoruz. Yani olacak bir şey değil zaten. Yani bugün yine Galatasaray çok iyi durumda bir umut da görse Neymar'da zaten o paralar ödenebilecek paralar değil. O yüzden yani böyle, böyle bir şeyi aslında çok <laughs> gündemde tutmaya bile gerek yok.